Günaydın arkadaşlar. Yeni videodan günaydın. Bugün kaykay yok. Bugün tenis var. Let's go. Günden güne çöpleri, bak burada şişeler falan var. Onun bilgisini vereyim. Yani her gün farklı bir çöpü atmak zorundasınız. Çünkü atıyorum mesela bugün plastiklerin günü, siz ee, doğal atıkları şey olarak attınız. İşte yemek atıklarını falan bıraktınız. O çöpü almıyorlar, artık size ceza yazıyorlar. Bunu anlattım mı bilmiyorum. Arabayı dün buraya park etmiştim. Evin tam. Good morning, how are you? See you, I'm good. Thank you so much. Bu da bizim komşu. Bizim komşu iyidir. Arabayı dün buraya park etmiştim. Bayağı güneş almış. Kardeşe bak, çantasını da tam şuraya atmış. Şimdi ben nereye gidiyorum? Derse gidiyorum arkadaşlar. Dur yerleşeyim. Aha. Kardeşim bu çantayı sen buraya al. Heh. Ay. Evet. Good morning. Good, good morning. Good morning. Derse gidiyorum. Oy oy oy. Gel gelme gelme gelme. Şimdi şöyle açayım şurayı. Heh. Derse gideceğim. Dersten sonra da belki bir denize giderim. O esnada ben sizlere birkaç işte konuda bilgi vereceğim. Dil okulları ile ilgili bana yazanlar, işte Instagram'da vesaire konuştuklarım. Ee, genel olarak o konularla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Şimdi o zaman ben derse gideyim. Belki derste tenis oynarken birkaç saniye video çekerim. Çok öğrencim rahatsız olmayacak şekilde. Çünkü özellikle Avrupa'da böyle şey, hani insanlar başkasının kamerasında görünmek istemez. Yani çok görünmek çok sevmezler. Bilmiyorum, belki bana böyle şey. Ben rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden hiç çekmiyorum. Ama bilmiyorum, çekeceğim bir on saniye falan. O zaman orada görüşürüz. See you. Ah, buraya geldim. Arabayı park ettim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bak yemin ediyorum pert oldum ya tenis oynayarak da. Şimdi buraya gittim. Şimdi buraya park ettim. Dedim buraya gideceğim. Biraz şey yapacağım. Denize gideceğim.
Muhabbetine gireyim. Ve bana gelen işte Instagram'daki sorular, ondan sonra genel olarak e, yorumlarda okuduğum sorulardan yola çıkarak sizlere birkaç konudan bahsedeceğim. E, ben iki yıldır Malta'da yaşıyorum. Dur şu gözlüğü çıkarayım böyle. Heh. Yani iki yıldır Malta'da yaşıyorum. Hayatım şöyle söyleyeyim, yani çok büyük büyük aha aman aman paralar kazanmıyorum. Ama çok şükür yani az çalışıp güzel paralar da kazanıyorum. Mesela ben günün maksimum beş saati altı saati çalışıyorum. on saat on iki saat çalışan birinin hemen hemen iki katını da kazanabiliyorum. Öyle söyleyeyim çünkü tenis koçları fazla kazanıyor. Haliyle benim hayatım mesela burada beni yormuyor. Ve kendime daha çok zaman ayırabiliyorum. Ha bu şu demek değil ki ya işte on saat on iki saat çalışan adam kendine hiç mi vakit ayıramaz vesaire, bu demek değil. Onlar da ayırabilir ama sen burada ne yapmak istediğine bağlı. Mesela atıyorum ben sabah derse gittim. E dersten sonra, dersin bittikten sonra ben mesela eve gidip uyuyabilirdim. Bu sadece şu anki örnek. Yani ben örnek veriyorum bunu. E, ama ben gitmiyorum. Mesela geldim burada şimdi denize gireceğim. E, ne bileyim ileriye gidip belki bir kahve içerim, bir şeyler yerim. Yani dur, şuraya geldim. Burası Saint Julian, Saint George Bay. Buraya geldiğinizde bu sahilde falan çok video çekmiştim zaten. Hem gece hem gündüz. <laughs> Yani demek istediğim siz kendinize ne kattığınız, kendinize hani siz nasıl zaman geçirdiğinize bağlı bu durum. Yoksa e, sadece bu ülke değil. Nereye giderseniz gidin, dünyanın en güzel yerine gidin abi. Siz güzel şeyler yapmadığınız sürece yani olmaz. Ben mesela Kars Sarıkamış'ta üniversite okudum. Ee, vallahi billahi bak, vallahi billahi bir gün nasıl bitiyor ben farkına varmıyordum. Zaman o kadar benim için hızlı geçiyordu ki. Yani bir güne ben çoğu kez çoğu şeyi sığdıramıyordum. Bu arada şurada oturacağım böyle. Şimdi burada duracağım. Denize gireceğim. Ay az daha kayıyordum vallahi. Heh. Yani siz ne yapmak istiyorsunuz? Siz kendinize ne katmak istiyorsunuz? O önemli. Yoksa yani dediğim gibi ben mesela Sarıkamış'taydım. Ben mesela tenis oynuyordum. Ondan sonra denize girmiyordum orada. <laughs> Tenis oynuyordum. Ondan sonra bisiklet sürüyordum. Ya ben vallahi bak hava güzeldi mesela hafta sonu cumartesi okul yok mesela. Bizi okula da almıyorlardı. Spor salonunu kapatıyorlardı. Öğrenci giremiyordu. Ben de ne yapabilirim diyordum. Alıyordum bisikletimi. E hava da güzel. Ya bir daha bu güzel hava yakalanır mı? Bak yerde kar var ama hava güneşliydi. Alıyordum bisikleti, saç tavamı alıyordum, sebze falan alıyordum. Gidiyordum şeyden, şok vardı, şok marketinin çaprazında. Giderdim et alırdım oradan, tavuk eti falan. Giderdim bak ormanlık alan vardı. Sarıkamış ormanları çok meşhur. Giderdim ormana mesela ben şey yapardım.
Saç tava falan yapardım. Tavuk sote falan yapardım yani. Bak bir günüm orada geçiyordu. Hatta çoğu zaman arkadaşlarımı da götürüyordum. Bunların videoları, bunların şeyleri de var. Ee, fotoğraflar falan koymuşum. Instagram'a bakabilirsiniz eski fotoğraflarda. Hep gidip giderken böyle kar içinde falan birçok kez yemek yapmışım. Yani ne yapmak istediğinize bağlı. E şimdi Malta'dayız. Malta'da da mesela benim çoğu arkadaşım çalışıyor burada, para kazandığı parayı gidip Paçayı daha şu beach'te mesela beach'in yukarısında eğlence şeyleri var. Yerleri var. Mesela gidip orada parasını harcıyor ama mesele bu değil. Yani sen kendine ne katmak istiyorsun o önemli. Yoksa e, her türlü para harcarsın. Mesela o da bin euro kazanıyorsa ben de bin euro kazanıyorsam o üç yüzünü Paçevil'de yiyor. Ben de o üç yüz euro ile gidip İtalya'da bir şehir geziyorum. Görüyorum. Bu yani ben size sadece bunları örnek veriyorum. Kendimden yola çıkarak örnek veriyorum. Yanlış anlamayın. Ee, ha bunları siz dinlersiniz dinlemezsiniz bu size kalmış ama sonuçta yeni bir ülkeye geleceksiniz ve bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Parayı nasıl harcadığınız, ilkin geldiğinizde sıkılabilirsiniz, arkadaşınız olmayacak, çevreniz olmayacak ama siz yirmi yıl yalnız yaşamışsanız bu üç dört ayda yalnız yaşamayı bilmeniz gerekiyor. Yani hani ya işte buraya geldim ya sıkılıyorum, yeni arkadaşlar edineyim vesaire. Bu moda girerseniz sürekli şey olur hani o zamanla olur zaten. Emin olun ortamdan uzaklaşmadığınız sürece siz zaten şey yaparsınız ama yani her sıkıldığınızda ya bir paçevil yapayım biraz kafam dağılsın kafasına girerseniz, özellikle erkekler için söylüyorum. Kızlar biraz daha şey yani kızlar paçevil aa olmasa da olur diyorlar. Haklılar. Ama erkekler ya paçevile gideyim biraz kafa dağıtayım. Sanki ne var şu paçevil? Bu arada Paçevil'e gidin. Muhakkak gidin çünkü gerçekten çok güzel bir ortam. Onu da muhakkak yaşamanız gerekiyor ama haftanın iki üç günü de değil yani. Hatta haftanın bir günü de değil. Hatta ayda bir kere gitmeniz yeterli. Bak samimi söylüyorum. Bir kere gitmeniz yeterli. Ee, öyle işte bunlardan bahsetmek istedim. Onun dışında dil okuluna hangi öğrenciler, kimler hangi vizeyle gelebilir? Arkadaşlar dil okuluna gelecek öğrencilerin özellikle üniversite mezunu olması gerekiyor. Bir işte çalışıyor olması gerekiyor. Ve şunu kanıtlamanız gerekiyor. Abi ben Türkiye'de kendi işimi yapıyorum ve kendi paramı ben kendim kazanıyorum. Ailemden bağımsız. Lan arkamızdan birisi bir tokat vurursa var ya kameraya dalmışsın. <laughs> Yani siz Türkiye'de bunu kanıtlamalısınız. Ben işte bu işi yapıyorum ve kendi paramı ben kendim kazanıyorum. Yani bağımsızım. Herhalde ben şu an düşünüyorum valla benim vize almamın nedeni de ben Bodrum'da yaşıyordum. Ve banka hesaplarım bana ait. Hatta aileme benim abim sponsordu. Abimi aramışlardı, demişlerdi ki bu çocuk bu parayı nereden kazanıyor? E, hesaplarına ayrı ayrı yerlerden para giriyor. Benim abim de demişti tenis hocası ders veriyor. Tenis dersleri veriyor. E, şey çalışıyor hani e, Serbest çalışıyor. Şey değil yani devlete bağlı falan değil. Özel sektörde çalışıyor ve kendi parasını kendisi kazanıyor. Bunu söylediği için ben belki de vize aldım. Çünkü e, buna çok dikkat ediyorlar. Diyorlar ki sen eğer kendi paranı kazanabiliyorsan, kendini geçindirebiliyorsan tamamdır. Bizim için problem yok. Ben biraz denize gireyim. Okey. Öyle yani çok yoruldum ya. O tenis oynadık ya. Vallahi beni yordu. Çok yordu. İnanılmaz. Koştum baya. Neyse şimdi şöyle yapalım. Bu güzel suyun tadını çıkaralım. Kamerayı buraya bırakacağım. Ben biraz jump yaparım. Sonra dönerim. Tekrar gelirim. Umarım güzel olur. O zaman kamerayı ben şöyle yerleştireyim. Sonra da atlayayım. Bakalım nasıl atlıyorum. Öğrenmişim. Heh. Ya benim denize girme şeyim de sadece bu kadar işte. Ne olacak? Islanayım, biraz serinleyeyim, tamam. Ama bura, bu iskele kırıldı. Normalde bu iskele daha böyle şeydi, yukarıdaydı. Ve en dipte, şey en uçta şey yapıyordum. Atlıyordum böyle aşağıya. Güneş ne tarafta, tam da güneşi şey almışız. Dur bu tarafa geleyim de öyle konuşayım. Bir tane kız mesaj yazmıştı. Demişti ki Instagram'da bazı videoların çok şey, ee, ya bunu çok şeylerden de duyuyorum yani. Nasıl desem size? Herkesten, bütün takipçilerinden hemen hemen on tane mesaj böyle bu tarz aldım. O yüzden bu konuya değinmek istiyorum. En son dün geceydi. Hatta story, story'de de paylaştım. Bana şey diyor. Bazı videoların çok samimi, bazıları çok samimiyetsiz, bazıları zorla çekilmiş, bazıları işte e, şey yapıyorsun eğlence yerinde falan. Normalde neşeli, neşeli bir insansın e, ve sürekli hayatında ölümden falan bahsediyorsun gibisinden. Bence e, sen e, hayatında çok şey başarmışsın. Bu tür şeyleri unutup hayatına odaklanman gerekiyor tarzında böyle gerçekten çok güzel bir mesajdı. Teşekkür ediyorum. Ama ben şeyde de söylemiştim yani bazı şeyler hemen silinip atılmıyor. Ve insan her gün aynı modda olmuyor. Ve bu hani video çektiğinde videona da yansıyor. Yani sen şey diyemezsin. Mesela ben kendi hayatımda özellikle söyleyeyim. Mesela ben bir geziye gittiğimde mesela bazı şeyler ne kadar kötü durumlar yaşasam bile mesela ben e, şey yapmıyorum. E, ya moralimi bozmuyorum ama videoyu çektiğinde bu ister istemez videoya yansıyordur. Yani ben bunu işte her ne kadar yansıtmamaya çalışsam da demek ki yansıtmışımdır. E, ama bence e, Ne kadar zorlasan da hayatında her zaman şey olamazsın. Yani böyle mutlu biri ya da ne bileyim mutlu oluyormuş gibi görünemezsin yani. Hayatında her zaman kötü şeyler yaşayabilirsin. Ve eskiyi, özellikle geçmişi silip atmak çok zor. Ben mesela geçmişimde çok kötü anlar yaşadım. Yani o yüzden e, ya ben zaten ileride eğer gerçekten biraz daha artarsa takipçilerimiz falan, zaten kendi hayatımla ilgili işte nereden nereye geldim, neler yaşadım, geçmişteki sıkıntılar neler oldu vesaire. Bunlar hakkında bir video çekmek isterim, paylaşmak isterim. Ee, ama dediğim gibi yani geçmişte gerçekten bazı problemler yaşadığım için hemen kestirip atmak çok zor oluyor ya da yeni hayata alışmak çok zor oluyor. Mesela ben şu an her ne kadar mutlu da olsam ben bazen, bazen mesela hayatımdan hiç keyif almıyorum. Bak şu an mesela çok şükür arabam var, işim var. Ondan sonra güzel para kazanıyorum. İstediğim ülkelere gidebiliyorum, tatil yapabiliyorum. Birikim yapabiliyorum en önemlisi. E abi bir insan başka ne isteyebilir? Size soruyorum. Ve buna rağmen ben mesela bazen diyorum ki keşke ölsem yani. Ne yapacağım? Çünkü bu hayatın ne kadar boş olduğunu anlıyorsun. Ciddi anlamda bu hayat bomboş yani. Sen ne için uğraşıyorsun, ne için çalışıyorsun? Yani bugün en sevdiklerine bile sen e, onların istediği şeyleri sen yapmadığında kötü kötü sen oluyorsun. Kötü sen oluyorsun. Ciddi söylüyorum. Mesela arkadaşlarım ya, ben borç para vermediğim için kötü ben oluyorum. Ama siz siz olun, kimseye borç para vermeyin. Kimseye. Haliyle yani bu böyle olunca e, defalarca aynı hataları yapıp iyilik yapıp karşılığını bulamayınca ve kötü sen olunca sen diyorsun ki abi gerek yok. Ben mesela buradaki insanların çoğuna çok yardımcı oldum. Çok yardımcı oldum. İlk gelen insanlar arkadaşları, çevresi yoktur. Dil okuluna özellikle benimle gelen öğrencilere ben çok yardımcı oluyorum. Ama çevre yapana kadar, arkadaş bulana kadar bana şey yapıyor, benimle vakit geçiriyor. Çevre bulduktan hemen sonra, pardon denize girdim, burnum <laughs> açıldı abi. <laughs> Yani şunu belirtmek istiyorum. Gözü burada açıldıktan sonra seni unutabiliyor. Senin ona yaptığın iyilikleri vesaire şey yapıyor. Yani görmezden geliyor. Hatta artık seni aramamaya başlıyor. Umurumda mı? Tabii ki de değil. Benim kimseye ihtiyacım yok çok şükür ama demek istediğim bak, zamanında o kadar iyilik yaparsın. Ne için? For nothing. O yüzden hani gerek yok abi. Kimseye ben mesela e, bu kıymetini bilsin, bu şöyle yapsın diye iyilik yapmıyorum. Gerçek anlamda. Ben bir iyiliği yaptığımda denize atıyorum, unutuyorum. Bu. O yüzden hani e, bunları yaşadıkça böyle iyi insanlara böyle gerçekten o iyi niyeti gösterip suistimal olunca bu sefer sen dünyanın ne kadar boş olduğunu anlıyorsun. Ve en önemlisi sen mesela ne bileyim yani sevdiklerin yanında olmadığında bu, bu da çok etkiliyor. O, o da var.
Burnum bu açıdan nasıl görünüyor? Yani gerçek anlamda ne kadar iyi olursanız olun bunun şu kadar bile şeyi yok yani. Kendi hayatınızda siz kendinize ne katıyorsunuz o önemli. O mesajı da o şekilde cevap vermek istedim. Onun dışında da bana hep soruyorsunuz hocam biz işte oraya geldiğimizde ne kadar para harcarız, hangi dil okullarının ne kadar fiyatları vesaire. Şu anda minimum bir dil okulu fiyatı iki bin üç yüz Euro'dan başlıyor. Bak iki bin üç yüz Euro'dan başlıyor. Atıyorum diğer E C'ler falan var üç bin altı yüze, A M Language var üç bin yüze. Tabii bu konaklamanın fiyatıyla da değişiyor. Sadece okul ve konaklama, o orta sınıf konaklama. Eğer konaklama mesela E C isterseniz, işte daha iyi bir konaklama, daha güzel bir okul isterseniz üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz euroya da çıkabiliyor. Hatta dört bine de çıkıyor. üç aylıktan bahsediyorum. Haliyle hani eğer güzel okullar istiyorsanız ve güzel eğitim, kaliteli eğitim istiyorsanız fiyatları artıyor. Ee, ama buraya gelmek için minimum bir okula Club Class var mesela iki bin yüz iki bin iki yüz euro para ödemeniz gerekiyor. Ee, hatta iki bin üç yüz minimum, evet. Ee, o da Student House konaklaması. Şimdi, e, bunu öyle şey yapalım. Peki buraya geldiğinizde ne kadar paraya ihtiyacınız var arkadaşlar? Buraya geldiğinizde ne kadar para harcadığınıza bağlı. Ama burada günlük minimum yirmi euro kendinize düşüyor. Yani ortalama her gün yirmi euro harcarsınız. Çünkü burası gerçekten pahalı bir ülke. Mesela bir restoranda yemek yediğinde, mesela dün gece kardeşimle mesela restorana gittik. Yemek yedik ikimiz. Yediğimizde ben zaten yemek yemiştim öncesinden. Ben patates falan istedim. Kardeşim dürüm falan istedi, wrap. Ondan sonra içecekler falan geldi. yirmi altı, yirmi, yirmi yedi euro falan işte baklavayla beraber otuz üç otuz dört euro. Düşün yani bu iki kişi için o da hani e, full menü değil yani ben yemek bile yemedim ya. Patates, cipsi falan, ketçap, mayonezle ben çünkü yemek yemiştim öncesinden. Antrenmandan sonra oraya gittik falan, dedim hadi patates yiyeyim. Yani bak o şekilde fiyatlar. Düşün mesela iki kişi kahvaltıya gidiyorsun, minimum otuz beş euro açık kahvaltıya veriyorsun yani. Ee, şey serpme açık kahvaltı, açık kahvaltı mı? Yani serpme kahvaltı falan. Yani düşün ee, o konuda biraz pahalı. Yani geldiğinizde işte günlük yirmi euro, üç ay kalacaksanız minimum bir altı yüz euro. Yani beş yüz euro, minimum beş yüz euro kendinize getirmeniz gerekiyor. Atıyorum bir ülkeye gidecekseniz, gezecekseniz ya da burada kıyafet vesaire o topa girmeyin. Zaten burada kıyafet falan almayın. Geldiğinizde her şeyinizi kendinize getirin. Gerek de yok. Buradan aldığınız e, yirmi euro aldığınız tişört Türkiye'de yüz T L'ye alırsınız. E burada hani yirmi çarpı e, şey diyorum ben. yirmi çarpı otuz yap, altı yüz T L bir tişörte vereceğine yüz liraya kendine, ne bileyim, gerçi Türkiye'de artık yüz liraya tişört de yok. Vallahi ben geldim. Abi bu üstündeki değil. Bak ne kadardı, Bershka'dan almıştım. Bershka'dan aldım, üç yüz elli idi. Ben iki, de, iki tane tişört de şeyden, Boyner'den, heh, Boyner'den almıştım. Ee, Jack'in de galiba. İki tane tişört almıştım. üç yüz yetmiş beş, üç yüz elli, iki tanesi bak. E, o fiyatlarda üç yüz elli beş ile üç yüz yetmiş arası. Totalde altı yüz altı yüz elli T L şey verdim. Tişörte verdiğim iki tişört. Yani aslında baktığında, e, Türkiye'de artık çok pahalı. Ama kıyafet falan buradan hiç almayın. Zaten buradan bir tık daha pahalı oluyor. Onun dışında o kadar ya. Vallahi çok konuştum. Benim de bunları anlatma şeyim vardı. Anlatmak istiyordum. Sürekli fırsat olmuyordu. Bu videoyu da böyle, böyle bu şekilde şey yaptık. Çektik. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Malta'ya geldiğinizde umarım her şey gönlünüzce olur. Dur şurayı göstereyim mi? O zaman see you. Malta'ya geldiğinizde görüşürüz. Dil okulları için de bana D M üzerinden, Instagram'dan D M üzerinden yazabilirsiniz. Do you wanna say hello? <laughs> See you. <laughs> Ya şöyle çevireyim kamerayı. Ben tripodu çıkarmak istemedim. Heh. O zaman şöyle tutayım. Nasıl? Heh. Rubel e, bu markette çalışıyor arkadaşlar. E, bizim evde hemen şurada. Şurada ne kadar, ne kadar karanlık göründü. Vallahi videoyu kaydetmemiş. Evet, orada kapandı. Bilmiyorum neden kapandı. Ee, Turkish Market'e gitmiştim. Oradan bir şeyler aldım arkadaşlar. Zeytin. Ondan sonra e, ay çekirdeği. Ondan sonra neler aldım? E, birkaç şey daha aldım. Şöyle çevireyim. Tripodsuz çekiyorum. E, Turkish Market diğer marketlere göre bir tık daha pahalı. O yüzden eğer işte canınız çok çekersen, sucuk falan almıştım. Çok çekerse o markete gidebilirsiniz ama genel olarak Turkish Market gerçekten pahalı. Eve geldim şimdi. Oo.